Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh ve ala alihi ve sahbihi ve ala men ittaba'a sünnetehu ve hediyeh ve ba'du. Kâlel Hafız İbn Hacer el-Askalani rahimehullahu teala ve ziyadetu ravihima makbuletun ma lem teqa münafiyeten limen huve evsak. Evet arkadaşlar, bu hafta sikanın ziyadesi ile alakalı bir bahis okuyacağız. Yani bir rivayeti nakleden iki raviden birinin, iki sika raviden birinin hadis metnine veya senedine bir ilavede bulunması, bir ziyadede bulunması meselesini konuşacağız. Tabii ki bu ziyadelik metinde de olabilir, senedinde de olabilir. Ama burada daha çok konuyu metni üzerinden ele alacağız. Daha doğrusu İbn Hacer öyle alacak. Bu ziyadetü sikah meselesi usulü fıkıh alanının da ilgilendiği bir meseledir. Ki gerek İbn Salah olsun, gerek İbn Hacer olsun usulü fıkıh alimlerinin metotlarını burada biraz da meczetmişler diyebiliriz. Peki, ve ziyadetu ravihima ey sahih vel hasen, sahih ve hasen hadisin ravilerinin ziyadesi makbuletun, makbuldür. Ne müddetçe? Malem teka, vaki olmadığı müddetçe, münafiyeten bir tenakuz, zıtlık, li rivayeti men huve evsak, daha sika olan ravinin rivayeti zıt olmadıkça, nereden? Mimmen lem yezkur tilke ziyade, bu ziyadeyi zikretmeyenden, şöyle diyelim, makbuletun malem teka münafiyeten, bir tenakuz vaki olmadıkça, kim için? Bir rivayeti men huve evsak, rivayeti daha sika bir ravinin rivayeti. Kimden? Mimmen lem yezkur tilke ziyade, bu ziyadeyi zikredenin rivayetinden. Ziyadeyi zikredenin rivayetinden daha sika bir ravinin rivayetiyle aralarında bir tenakuz bulunmadıkça bu ziyadelik nedir? Makbuldür. Kabul edilebilir. Daha doğrusu bu ravinin rivayeti. Liyenne ziyadete, ziyade imma entekûne olur.
La tenafiye, tenakuzun bir tenakuz çelişki oluşturmuyor olur. Beynaha ve beyne rivayeti men lem yezkürha, o ziyadeyi zikretmeyenle zikredenin rivayetleri arasında ya bir tenakuz oluşmaz. Fehazihi tukbelu mutlakan, ki bu da mutlak olarak nedir? Kabul edilir. Liennaha, çünkü gerekçesi şu, fi hükmül hadisil müstakil. Çünkü bu müstakil bir hadis hükmündedir. Ellezî, öyle hadis ki yenferdu bihi, onu rivayet etmekte tek kalıyor. Es-sikatu, sika. Ve la yervihi an şahsihi, an şeyhihi gayruhu. O sika ravinin şeyhinden bunu başka birisi rivayet etmiyor. Tek başına o rivayet etmiş. Dolayısıyla da bu nedir? Müstakil bir hadis konumundadır. Müstakil bir rivayet konumundadır. Dolayısıyla da bir tenakuz oluşmadığı müddetçe aralarında bu mutlak olarak kabul edilir. Yahut da bu ziyadelik ve imma entekünü olur, münafiyeten, münafilik olur aralarında. Bihaysu şöyle ki yelzemu min kabuliha, o ziyadeliğin kabulünden lazım gelir. Raddür rivayetil uhra, diğer rivayeti reddetmek lazım gelir. Öyle bir ziyadelik var ki onu kabul ettiğimiz zaman diğerini reddetmek durumunda kalıyoruz. Böyle birbirine zıt iki durum söz konusu oluyor. Fehâzihilleti, bu durumda yekau tercihu beynaha ve beyne muaridiha, bu rivayetle muarızı arasında ne yapılır? Bir tercih söz konusu olur. Feyukbelu racihu, tercih edilen, tercihe şayan olan, racih olan kabul edilir ve yuraddül mercuh, mercuh olan yani şaz olan nedir? Reddedilir. Kabul edilmez. Evet. Dolayısıyla buradan şu çıkmış oldu. Aslında burada İbn Hacer iki kısma ayırmış oldu. Tenakuz oluşmazsa, bir münafilik söz konusu olmazsa mutlak olarak kabul edilir. Burada da tenakuz oluşursa mutlak olarak reddedilir demiyor da efendim bir tercih söz konusu olur ve tercihe göre birisi tercihe şayan olan kabul edilir, diğeri reddedilir. Tabi burada şöyle de bir durum söz konusu olabilir. Bu aralarındaki münafilik belki cem edilebilir, toplanabilir. Bir de şöyle de bir durum var.
Şimdi hadis ilminde, hadis ilmi senet ilmidir. İlmi isnat. Hadisin senedinden yola çıkarak o sözün peygamberimize aidiyeti araştırılır. Peygamberimize ait olup olmadığı ortaya konulur. Şimdi burada münafilik üzerinden bu tespit edilebilir mi? Yani bazen olabilir ki ziyadelik hadise ravinin veya hadisin bir veçhinde bulunan ziyadelik Efendimiz'e ait olmayabilir. Yani tenakuz oluşturmuyor ama her tenakuz oluşturmayan söz ziyadelik de Efendimiz'e ait olacak diye bir şey yok. Her doğru söz, her hikmetli söz Efendimiz'e ait olacak diye bir durum söz konusu değil. Belki o ziyadelik ravilerden birinin izahı olabilir. Veya sahabe-i kiramın yorumu olabilir o hadisi rivayet eden. Dolayısıyla da bu noktada hadis kriterleriyle bu yaklaşım çok da uyuşuyor diyemeyiz. Tam olarak örtüşüyor diyemeyiz. Evet. Peki bu şekilde şöyle de bir durum söz konusu olabilir. Bu zıtlık dediğimiz şey bazen olur ki hadisin umumunu tahsis eder veya da mutlak ifadesini kayıtlar. Böyle bir durumda söz konusu olmuş olur. Yani mutlak olarak onu reddetmeye de reddedilmeye de bilir yani o ziyade. Dolayısıyla da böyle bir durum söz konusu. Tabii dediğim gibi bu biraz daha usulü fıkıh alimlerinin alanına giren, yani hadisin metni üzerinden bir tenakuzluk üzerinden tercihte bulunmak vesaire, bunlar biraz daha usulü fıkıh alanına giren meseleler. Ve hadisin Efendimiz'e aidiyeti noktasında, daha doğrusu o ziyadenin Efendimiz'e aidiyeti noktasında bize tam olarak da bilgi vermez. Peki. Veştehara an cem'in minel ulema. Alimlerden bir topluluktan meşhur oldu. El kavlu, bir görüş ki bi kabulü ziyadeti mutlakan min gayri tafsilin. Bu geride zikretisiyle girmeksizin, böyle bir tafsilde bulunmaksızın, bir sınıflandırma yapmaksızın mutlak olarak ziyadenin kabulü noktasında alimlerden bir topluluktan bir görüş meşhur oldu. Ve la yeteetta zalike, böyle bir yaklaşım, yani ve la yestakimu demek doğru değildir. Ala tarikil muhaddisin, muhaddislerin yolu üzere, muhaddislerin yaklaşımına göre böyle bir görüş doğru değildir. Ellezine o muhaddisler ki yeşteridune şart koşuyorlar fi sahih sahihin tarifinde ella yekune şazden şaz olmamayı şart koşuyorlar. Sümme yüfessirune şuzuze sonra şazlığı açıklıyorlar. Bi muhalefeti sikati men huve evsagu minhu. Sikanın kendisinden daha sika olan bir raviye muhalefetiyle açıklıyorlar. Dolayısıyla da böyle bir yaklaşım muhaddislerin usulüne uygun düşmüyor. Vel acebu hayret ki mimmen eğfele zalik bunu yok saydılar. Yani bu şart koşmuş oldukları şaz olmama, sikaya muhalefet etmeme noktasını atlamaları ne acayiptir minhum. O muhaddislerden. Yani muhaddislerin böyle bir kendi şart koşmuş oldukları bir şeyi yok saymaları ne hayret. Ma'itirafihi iştirat intifai şuzuzi fi haddil hadisi sahih. Sahih hadisin tarifinde şazlık, ademi şuzuz diyoruz değil mi? Şazlık bulunmamasını şart koşmalarıyla birlikte böyle bir efendim beyanda bulunmaları, bunu atlamaları, yok saymaları ne acayiptir. Ve kezel Hasen, aynı şekilde Hasen'de de öyle. Adem-i şuzuz Hasen'de de. Hasen'de sadece ne vardı? Zabıt. Zaptı tam da tam olarak değil mi? Tam bizi tatmin etmiyor diyelim. Zaptında biraz bir kusur vardı. Yoksa diğer sahihin bütün şartları bulunacaktı. Bunlardan biri de adem-i şuzuzdu. Şazlık bulunmamasaydı. Dolayısıyla da hem sahihte hem de hasende şart koşmuş oldukları böyle bir şeyi atlamaları, yok saymaları son derece tuhaf diyor. Vel menkulu an eimmetil hadisil mütekaddimin, mütekaddim hadis imamlarından nakledilen nedir? İtibaru tercih, tercihe itibardır. Nerede? Fîmâ yeteallaku biz ziyadeti ve gayriha, ziyadelik ve benzeri konularda tercihe itibar etmektir. Ve la yu'rafu an ahadin minhum, muhaddis imamlardan, mütekaddim dönem muhaddis imamlardan hiçbirinden nakledilmemiştir. İtlâku kabul ziyade, ziyadenin mutlak olarak kabulü şeklinde bir görüş nakledilmemiştir, bilinmemektedir. Peki kim mütekaddim hadis imamlarından kastımız? Ki Abdurrahman İbni Mehdi şeylerini yazacak olursak Evet. 198 vefatı. Ve Yahya el-Kattan, Yahya ibn Said el-Kattan 198 ve Ahmed ibn Hanbel 231 ve Yahya ibn Ma'in 233 ve Ali ibn Medini 234, Buhari'nin hocası, ve Buhari 256 ve Ebi Zur'a 264 ve Ebi Hatim 277 ve Nesai 303 ve Darekutni 385 ve gayrihim. Bunlar mütekaddim hadis imamları, vefatlarıyla birlikte verdik. Bunlardan bu şekilde bir yaklaşım, bu şekilde bir görüş nakledilmemiştir. Yani mutlak olarak ziyadenin kabulü noktasında. Dolayısıyla da onlardan vel menkulu an eimmetil hadisil mütekaddimin itibaru tercihi fîmâ yeteallaku biz ziyade, ziyadelikle alakalı meselelerde tercihe itibardır. İzâ kânet münafiyeten, yani münafilik olduğu zaman çelişki. Ve acebu min zalik. Bundan daha da acayip olan, yani mutlak olarak ziyadenin kabulü şeklindeki bu görüşten daha acayip olan itlâku kesirin mine şafiiyyeti. Şafilerden çoğunun mutlak görmesidir. Neyi? El kavle, bir görüşü ki bi kabulü ziyadeti sika. Sikanın ziyadesinin kabulüyle alakalı. Yani Şafilerden bir çoğunluk da sikanın ziyadesini mutlak olarak kabul ettiklerine dair görüş belirtmişler ki bu biraz önce muhaddislerden naklettiğimizden daha acayiptir. Me'a enne nassa Şafi'iyyi, Şafii'nin ibaresiyle birlikte. Öyle ibare ki yedullu ala gayri zalik, bunun tam tersine delalet ediyor. Yani bu Şafiilerden bir büyük bir topluluğun ifade ettikleri mutlak manada sikanın ziyadesinin kabulünün tam aksini diyelim. Başka bir şey söylüyor daha doğrusu. Ma enne nassa Şafi'yi yedullu ala gayri zalik. İmam Şafii'nin bu noktadaki ibaresi farklı bir şey söylüyor. Feinnehu kal, İmam Şafii Hazretleri buyuruyor ki fi esnai kelamihi, kelamı sırasında ne üzerine ala ma yu'teberu bihi, kendisiyle itibar olunan ne halur ravi, ravinin halinin kendisiyle itibara alındığı şey hususunda İmam Şafii'nin söylediği şu söz. Ravinin Haline hususunda itibara alınıyor. Fi zapti. Zapt hususunda, ravinin zaptı hususunda itibara alınan şeyleri İmam Şafii naklederken şöyle bir ifade kullanıyor. Manasuhu, manasuhu demek kelimesi kelimesine şöyle. İmam Şafii'nin ibaresi. Tabii ki ravinin zaptını naklederken ne olmasını diyor? Ve yekûne olması ravinin. İdâ şerike ahaden, bir raviye ortak olduğu zaman minel huffazi, hafızlardan. Lem yuhalifhu, ona muhalif olmaması. Bir rivayette hafızlara ortak olduğu zaman aynı rivayeti naklettiği zaman onlara muhalif olmaması. Ravinin zaptı noktasında dikkate aldığı kıstaslardan biri İmam Şafii'nin. Devam ediyor. Fein halefehu, eğer ona muhalif olursa fevucide hadisuhu ve onun hadisi bulunursa en kasa, hafızların hadisinden daha noksan, kâne fî zâlike delilun, bu hususta delil olur. Ala sıhhati mahreci hadisihi, hadisinin mahrecinin sıhhatine, yani senedinin sıhhatine delil olur. Eğer hafızlardan nakıs naklederse. Ve meta halefe, ve ne zaman muhalefet ederse ma vasaftu, açıkladığımız şeye edarra zalike bi hadisihi, onun hadisine bu ne yapar? Zarar verir. İntiha kelamuhu, İmam Şafii'nin kelamı nihayete erdi. Şimdi ne demek istediğini İmam Şafii İbn Hacer rahimehullah izah ediyor. Ve muktedahu, bu sözün gereği ennehu, İmam Şafii ravi izâ halefe, muhalefet etse hafızlara fevucide hadisuhu, ve onun hadisi. Şimdi İmam Şafii burada bir çerçeve çizdi. Bu çizdiği çerçevenin gereği şudur diyor. İzâ halefe, ravi muhalefet etse fevucide hadisuhu, ve onun hadisi bulunsa ezyede, daha ziyade bulunsa, hafızların naklettiği rivayetten fazla bulunsa, ziyadelik bulunsa edarra zâlike bi hadisihi, bu onun hadisine zarar verir. Fedelle ala enne ziyadetel adli, ve bu adil ravinin ziyadesinin fedelle delalet eder ala enne şuna ziyadetel adli, ravinin adil ravinin ziyadesi indehu, İmam Şafii'ye göre la yelzemu kabuluha mutlakan, mutlak olarak onu kabul etmek lazım gelmez. Ve innema tukbelu minel huffazi, ancak bu hafızlardan kabul edilir.
Yani ziyadelik ancak hafızlardan kabul edilir. Fe innehu İmam Şafii i'tebara itibar etti. En yekune hadisu hâzel muhalif, bu muhalif ravinin hadisinin olmasına en kasa, daha nakıs min hadisi men, şu kimsenin ravisi, hadisinden ki halefehu minel huffaz, hafızlardan ona muhalefet eden ravinin hadisinden daha nakıs olmasına itibar etti. Ve ceale noksane hazer ravi, ve bu ravinin noksanını kabul etti. Minel hadis, hadisten olan delilen ala sıhhatihi, sıhhatine delil olarak kabul etti. Niye? Liennehu yedullu ala taharrihi. Çünkü bu noksanlık o ravinin araştırmasına, taharrisine, tahkikine delalet eder. Yani hadisi noksan rivayet etmişse eğer, bu emin olduğu kısmını rivayet ettiği anlamına gelir. Yani eksik bıraktıysa demek ki geri kalanından tam emin olamadı anlamına gelir. Ve <clears throat> ceale ma ada zalik, bunun dışındakini kabul etti mudirran, zarar verici olarak bir hadisihi, hadisine feddahalet, böylece dahil oldu fihi, o noksan verenlere, hadise noksan veren şeye dahil oldu ez-ziyadetü ziyade. Felev kânet indehu, şayet İmam Şafii'ye göre olsaydı makbuleten mutlakan, bu ziyade mutlak olarak makbul olsaydı lem tekun mudirraten bi sahibiha, sahibine zarar verici olmazdı. Dolayısıyla diyor İmam Şafii'nin bu sözünden anlaşılan, evet noksanlık zarar vermez. Bir ravinin hafızlarla ortak rivayet ettiği bir hadiste noksanlık yapması onun sıhhatine delalet eder. Yani emin olduğu kısmı rivayet ettiğine delalet eder. Ama hafızlara muhalif olarak ziyadelikte bulunduysa bu onun hadisine, daha doğrusu bu hadisi rivayet eden raviye, ravinin durumuna, ravinin zaptına, çünkü burada Zaptla alakalı meseleyi konuşurken İmam Şafii bunu söylüyor. Değil mi? Ma yu'teberu bihi halur ravi fi zapti. Dolayısıyla da hafızların rivayetini, hafızlarla ortak bir rivayeti naklederken ona ziyadelikte bulunmak o ravinin zaptında İmam Şafii'ye göre bir kusur ortaya getiriyor ve o fazlalık, o ziyade raviye zarar veriyor diyor. Vallahu alem. Evet arkadaşlar, ibaremizi bu şekilde okumuş olduk. Konuyla alakalı söyleyeceğimiz, biz bu dersi yaptık ama kayıt bozuk çıktığı için şu anda tekrar size yeniden çekmiş oldum. Eksik bir yere baktım mı diye. Evet. Peki arkadaşlar. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.